Zekat farz bir ibadettir. İslam'ın 5 şartından birisidir.
Biridir.
Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde namazla beraber zikredilmesi zekatın önemini ortaya koymaktadır. Biz de bu öneminden dolayı zekatla alakalı bağışçılarımızı Ramazan-ı Şerif'in başından beri teşvik etmeye çalıştık. İnşallah. Tabii yani zekatın sadece Ramazan'a has olmadığını da buradan hatırlatmak lazım. Neden Ramazan-ı Şerif'te genelde zekatlar Ramazan'a endekslenmiş?
Evet, bu çok önemli abi.
Neden Ramazan'da veriliyor? Aslında bunu da söyledik. Dedik ki Ramazan-ı Şerif'te zekatınızı verirseniz 70 kat sevabı katlanmaktadır dedik. Ondan sonra tabii bu hesabı Ramazan'a denk gelenler için.
He.
Yani bir yıl üzerinden geçmesi gerekiyor. Nisap miktarı mala sahip olanlar zekat veriyor.
Evet, evet.
Bu da ne demektir? Yani zengin, İslam'a göre bir kişinin zengin kabul edilebilmesi için 80.18 gram altına sahip olması, asli ihtiyaçlarının dışında ve bunun üzerinden de bir yıl geçmesi gerekiyor.
Geçmesi gerek.
Bir yıl geçtikten sonra bu Temmuz'a denk geliyorsa, Ağustos'a denk geliyorsa, şimdi biz hangi aydayız?
Hımm.
Artık Nisan'a girdik.
Nisan'dayız.
Yani daha bir 4-5 aylık zamanı var.
Evet.
Burada bir de hesaplaması gerekiyor. O günün rakamlarıyla hesaplaması gerekiyor. Ama mesela bunu da Ramazan-ı Şerif'e endekslemenin formülleri var. Bunlar hakkında da çağrı merkezimizden bilgi verebilirler.
Hı hı.
Yani Ramazan-ı Şerif'te verilmesinin hikmeti şu: sevabı katlandığı için hani farz bir ibadet dedik.
Evet.
Ramazan'da da farzlara 70 kat sevap veriliyor dedik. Şimdi genelde zekat verenler de iyi kötü parası olan, ticaret yapan, parayı tutmayı bilen insanlardır. Ticareti bilen insanlardır. Kar etmeyi seven insanlardır. Onun için Ramazan'da zekat artıyor. Ama ya biz şimdi Ramazan'da bunu hesaplayamadık. Ramazan'da veremedik. Ramazan'dan sonra veremez miyiz? Ramazan'dan sonra 11 ay boyunca Ramazan-ı Şerif'in dışında da zekat verebilirsiniz.